Sizler de hemen hemen her gün insanların ilişkilerine, duygularına, hatta ilişki hakkındaki yorumlarına şahit oluyor olabilirsiniz. Çünkü duygusal ilişkiler kişilerin hayatlarını olumlu ve olumsuz etkileyebilecek kadar güçlüdürler. Eğer ki kişinin ilişkisi iyi gidiyorsa bütün sorunlarla başa çıkabilmede ve stres yönetebilmede kendisini güçlü ve enerjik hissedebilir. Fakat kişilerin ilişkisi iyi gitmiyorsa eğer bütün bir hayatlarının yerle yeksan olduğunu ve eskisi kadar güçlü ve enerjik olmadıklarını düşünebilirler. İlişki içerisindeki bütün duygular bağlanma davranışlarını harekete geçirip organize eder. Eğer ki bu bağlanma fiziksel açıdan var fakat duygusal açıdan yok ise ayrılık kaygısı yaşanılır. İlişki içerisindeki en önemli şey duygusal katılım ve ihtiyacınız olduğunda ihtiyacınızı karşılayan partnerinize karşı duyduğunuz güvendir. Partnerinizden size gelen bir katılım ya da duygusal tepki yok ise bu duygusal tepki öfke, kızgınlık, kırgınlık dahi olsa sizin burada hissedeceğiniz tek gerçek ilişki içerisinde duygularınızın, hislerinizin ve duygusal ihtiyaçlarınızın bir öneminin olmadığı, çünkü partnerinizle aranızda duygusal bağınızın gelişmediği olacaktır. Bu yüzden sizler de ilişkinizde duygusal bağınızın gelişmediğini düşünüyorsanız eğer ilişkinizi tekrar gözden geçirebilirsiniz.